Başkanım, sizden de alalım mı kısa bir açıklama?
İçi böyle hazır.
Bu hikaye 2012 yılında Düzce'de bir yapı markette çalışırken tanıştığım motor ustası bir arkadaşımın yanında çırak olarak başladım. Otomobil parçalarını bir araya birleştirerek yapmış olduğum küçük objeler zamanla büyüdü. İlgi ve odaklanma, insanların tepkisi güzel olunca bunları geliştirdim. Yapmış olduğum araçlardan hurda ayrılan parçaları zamanla yavaş yavaş ben tasnif ediyorum. Bunları tasnif ederken de yapmayı düşündüğüm eserin neresine gelecek, nasıl bir montaj yapacağım, nasıl bir şekilde tasnif edeceğime karar verip o parçayı ona göre tasnif ediyorum. Bu yaklaşık olarak 3-4 ay sürüyor. Tamamen ön projesi olmayan, ön çizimi olmayan, beyinde tasarlanmış bir yapının oluşması bunlar. Yaklaşık olarak 1500, 2000, 2500 parçayı bulabiliyor bu sayı. Şu anda 11 tane eserim vardı. İlk 4 tanesini sattım. Türkiye'de kurumsal firmalara sattım. Şu anda burada 6 eserim var ve 2 tane eserim bitmek üzere. Bunları tamamen bittiğinde Düzce Bilim Merkezi'nde sergilemek üzere bir yer oluşturuyoruz. Yaklaşık olarak 4 yıldır bu atık parçaları toparlıyorum, bir araya getiriyorum ve sanat eseri oluşturuyorum. İstanbul'da ve Türkiye'nin değişik yerlerinde bunları sergilemek üzere getiriyoruz. Şu anda Düzce'deyiz ama Düzce'ye gelmeden önce yurt dışına gönderdiğim oldu. Fuarlarda ve organizasyonlarda yer aldı. Düzce Belediyesi ve Kent Konseyi tanıdıklarımız sayesinde onların aracılığıyla eserlerimizi Düzce'ye getirdik. Şu anda Düzce'de bulunmaktalar ve bundan sonra Düzce'de ve Düzce halkına bunları sergilemek üzere bir düzen kurmaya çalışıyoruz. Bu eserlerimizin Düzce'de getirilmesinde, sergilenmesinde ve burada bulunmasından dolayı Düzce Belediye'mizin başkanına Sayın Faruk Özlü'ye ve diğer çalışanlarına, emekçilere herkese teşekkür ediyorum. Olmadığı zaman ben hazırım.
Şey yaparız yukarı. O yüzden onları şey yapalım.
Belediye
Daha şeyde
Şey olsun ya, böyle o bir ağırlık veriyor. Etrafına böyle kırmızı şey.